Bu yılın bütçesi mutlaka ekmek ve barış için bütçe olmalı. Bunun anlamı nedir? E, silahlanmaya ve savaşa ayrılan payın azaltılması ve burada hem buralardan elde edilecek gelir kalemlerinin hem de sermaye ve faize ayrılan gelir kalemlerinin halkın yoksulluğunu giderecek politikalara ayrılması, halkın toplam refahının yükseltilmesi gerekir. Bu çerçevede de bütün yerellerimizde bu, buna dönük çalışmalarımızı başlattık. Şu an Türkiye'nin seksen bir ilinde bu ekmek ve barış için mücadelemizi yükseltiyoruz. Sokak sokak, ev ev, mahalle mahalle, fabrika fabrika bu çalışmalar devam ediyor. Bunu yaparken aynı zamanda diğer demokrasi güçleri ve emek demokrasi güçleriyle beraber de bu ortaklaştığımız talepleri yan yana getirecek zeminleri de kurmaya, inşa etmeye çalışıyoruz. Sokağın sesini, hayatın sesini, emekçilerin sesini meclise taşıma konusunda da on iki Aralık'ta dört koldan başlayacak ve Ankara'ya ulaşacak bir yürüyüş çalışması gerçekleştiriyoruz. Bu yürüyüş çalışması ekmek ve barış için yürüyoruz söylemi altında gerçekleştireceğiz. Bu yürüyüş kollarının biri Marmara'dan, bir emek kenti olan Tekirdağ Çerkezköy'den başlayacak. İstanbul, Kocaeli, Bursa üzerinden Ankara'ya gelecek. Bir diğeri Ege'de, Aydın, İzmir, Manisa gibi yine emek sorunlarının yoğun yaşandığı alanlardan gelecek. Hatay'dan başlayacak, Osmaniye, Mersin, Adana hattı üzerinden. Amed bölgesindense Batman, Mardin, Urfa, Antep üzerinden Ankara'ya bir yürüyüş gerçekleştireceğiz. Bütçeden gerçekten halkın kendi hakkı olan payı alabilmesini sağlamak için böyle bir çalışma gerçekleştireceğiz. on dördünde Ankara'da olacağız bu anlamda.